Arkadaşlar bugün sizlerle 16.000 oluyorum. Ay çıldıracağım ya. Bir kupa kaldı. Ben de onu güvenlik merkezinde pusarak yapacağım. Hadi şöyle abi. Şarjım 9 ve ta kaç zamanda uğraşıyorum. En sonunda yaptım. Yapacağım arkadaşlar. Öyle pusacağım. Şimdi pusacağım. Pusmak her şeyin çözümüdür bu arada. Bir yere geçip azıcık toplayıp pusacağım. Kupa kaybetmek hiç istemiyorum. Kupa kaybedersem ağlarım. Ben şöyle aksesuar kullana kullana kaçacağım. Gerçekten kendimi çok güzel hissediyorum. Böyle. Al işte. Herkesten kaçacağım. Aksesuarım da bitti. Kalp atışlarım bayağı hızlandı bu arada. Ben böyle oynayamam. Azıcık duracağım. Sakinleşeceğim. Bayağı bir kalp atışlarım hızlandı. Yani arkadaşlar bu da bir başarı yani. 15.000'den yani 16.000 olmak kendine güzel hissettiriyor yani. Başka bir rolün oluyor yani. 16.000 oluyorsun ya. Bundan daha iyi bir şey yok. Kupa kaybetmek hiç ama hiç istemiyorum. Bir kupa kaldı. Sadece. Çok çalı kalmadı bu arada. Her yerde adam olduğu için. Orada adam var. Orada adam var. Tamam. Onu öğrendik. Burada da adam var. Hayır ya. Tamam. Kaç kupa düştüm? 2. Tamam. Bayağı iyi. Şimdi bir tane rekoru gireceğim. Neyle gireceğim dersiniz? Ben Colt'la bayağı bir kastım. Ve arkadaşlar bir hem mega kutu açacağız buradaki bu videoda. Elim kolum tutuyor. Hem de şuradan bunu alacağım. Yani hiç Koç Mike'a benzer bir kostümüm olmadı. İlk defa alacağım. Yani böyle bir şey. Yanıma Buzz gelirse bayağı iyi olur bu arada. Öyle 16.000 oluyorum. Ama Buzz gelirse daha iyi olur. Okey. Bu da iyi. Adamlarda Frank olması azıcık kötü oldu. Şöyle. Şimdi deliler gibi kaçıyorum. Yani arkadaşlar yani bu da bir başarı gerçekten. Herkes daha iyi olmaya başladı böyle. Daha iyi oyun oynayan oyuncular geldi.
Ay, çok kırıldı. Çok kırılması kötü. Buradan bizim adam aldı. Tamam. Bizim adam kupayı aldı ama öldü.
Brawn and beauty.
Şöyle. Adam orada pusuyor gördüğünüz gibi şöyle. Şöyle de bir taktik. Frank alsam daha iyi. Gerçekten -6 yiyeceğim.
Too pretty for pain.
Abi kendimi kötü hissediyorum ya. Yapmayın. Kazanalım. Değil mi? Aa, öldü. Öldü, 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 öldü. Allah. Okey, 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 okey. Koruyun, koruyun, koru, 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 koru. Ultimi şöyle bir attım. Aldım kupayı.
Selfie time.
Hiç beni koruyan yok. Yani herkes duruyor öyle. Gördüğünüz gibi ta nereye gidiyorlar.
Brawn and beauty.
Bir şey diyeceğim de videodayım. Gerçekten. Yani yenildik. Gördüğünüz gibi. Hiç yenilme falan görmedim. Ama işte bunların yüzünden yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi. Yani çok fazla uğraştım. Yani bütün emeklerim böyle gidemez. O yüzden geç alacağım. Şu aksesuar da çıktı. Bugün çıktı hatta. Büyük kutu açtım. Ondan çıktı. Yani güzel hissediyorum. Tam burada Aras adam aramasın. Videodayım. Şöyle öldürürüm yani. Şöyle bir sektireyim. Bayağı. Oy! Bir de Frank var, belki yenebiliriz. O Frank hazır verirse iyi. Yani tekrar verirse. Olabilir. Ya da takım kısmından yaptım. Seçeneğim yok. Burada duracağım ben. Benim ultim var. Şöyle. Buraya geldikleri an dırrrr diye öldüreceğim hepsini. Şöyle arkadaşlar. Sektirerek de öldürüyorum. Bayağı güzel oldu yani. Güzel. Eğer tekrar vermezse de şey yaparız. Takım ara kısmından Frank bulurum. O bayağı bir uzun sürer aslında ama. Hiç Discord'la uğraşmak da gerek yok yani. Sonuçta 55 aboneyim. Kim gelir?
Siz oraya gidin, ben de böyle duracağım. Yes. Hiç hesaplaşmaya falan girmeyeceğim. Oyun çöktü galiba. İnternet de bayağı iyi normalde ama. Şaka. Şuradan bir taşıma alayım. Büyük kutu. Şuradan bir abicim kostüm. Kostümümü alayım. Buna devam ederiz. Şimdi bunu mu bunu mu? Ben bunu almak istiyorum. Öyle konuşmuştuk Aras'la bu arada. Ve aldım. Şarjım da az. İlk defa dur bir abi. İlk defa alıyorum. İlk defa böyle bir şey aldım. Başka alınıyor mu yani? Aldığımız orada gidiyor mu? Heh, alındı diyor. Bu kostüm sende var. Bakayım var mı gerçekten? Heh, burada. Flamingo Mike. Güzelmiş ama hiç onunla triplere girmeyeceğim. Gerçekten 16.000 oldum. Yani olacağım. İnşallah bu arada. Evet, takım ara kısmından takıma da yaparız. Şöyle bir tek tek bayağı bir can aldım. Bizde Edgar var, yenebiliriz yani. Yenme oranımız bayağı yüksek. Adamlar azıcık yani noob değil gibi. Yani normalde hep noob geliyor. Hep bu seviyelerde bana zor geliyor. Yani Supercell işte gördüğünüz gibi. Supercell'in laneti. Burada duracağız ve adamları şöyle öldüreceğiz. Tek yapmam gereken bu. Ben takımımı kullanacağım ve 16.000 olacağım. Bu. Azıcık da can alırım şuradan. Şöyle vurup böyle de öldürmem gerekiyor buna. Her yer yanıyor. Ve sektireyim. Sektiremedim. Mükemmel. Bayağı mükemmel bu arada. Sektiremedim. Ama abicim şimdi de olmaz ya. Neyse arkadaşlar şöyle yapayım. En sonki videomda bayağı bir yer harcamıştım da ondan. Yani hiç buraları kesmeyeceğim. Her şeyi kesip de yaparsam inanmazsınız belki. Diğer hesaba geçtin yalancı falan diye. Hiçbir yerini kesmeyeceğim.
Bu ana hesabım bu arada. Adından da gördüğünüz gibi. Ama kırılırsa benim için iyi olur. Ama kırılmasa da bayağı bir iyi olur bu arada. Şimdi ölmeseydin daha iyi. Şimdi ben aldım onu. Okay, sen de onu elinde tut verdim. Kupayı koru. Ha, evet. Aynen aynen aynen. Ve 16.000. 16.000 oluyorum. Daha ne yeri? Yer mer diyorsun. Evet, oyun çöktü. Ah, 16.000. 16.000. 16.000. Ve 16.000 arkadaşlar, gördüğünüz gibi. 16. Mega kutuma da açıyorum. 5 yazdı gördüğünüz gibi. Açtım. 16.000 oldum. Görüşürüz, bay bay yani. Çok güzel bir duygu. Şunu da alayım şöyle. Dynamite'ımı. Yine şöyle ilk defa bir şöyle bir şeyim oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kendinize bakın yani en sonunda hayalim gerçek oldu gördüğünüz gibi. Şöyle 16.000. O hata nerede başlattı? Gördüğünüz gibi 16. Bundan sonrası hiç altın altın değil. Böyle alıştığımız gibi değil, hep böyle. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Yerimde doldu zaten. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Şarjım da azalıyor. Güzel bir duygu. Görüşürüz. Bay bay. Sonraki videoda görüşürüz yani. Kendimi çok iyi hissediyorum. Bay bay.